Niye?
Çaktırmadan beni izliyorlar.
Eh, izlerler tabii. Bizim hayaleti bulup okulu kurtaracağımızı anladılar.
Ya hayır Tonguç. Yani bir garip bakıyorlar. Ne bileyim sanki bir şey gizliyorlar gibi.
Okula gel ya. Herkes bir şey saklıyor. Tonguç ve Sırlar Salonu mübarek. <laughs>
Ah!
Yavaş olsana kardeşim. Dikkat etsene. Özür dile kızdan.
Yanlışlıkla oldu. Niye özür dileyim?
Kızdan özür dile.
Özür dilerim.
Aslan ne oluyor?
Zeynep'e çarpıyorlar, hiçbir şey demiyorsunuz.
Zeynep?
Ya sen ne karışıyorsun? Yanlışlıkla olmuş. Ya sana ne kardeşim?
Ben ayıp etti diye ş-
Tamam abi tamam, gel böyle gel.
İyice kaptırdın kendini. Deli midir nedir ya?
Bak doğru kelimeler kullan. Zeynep?
Kabasınız. Kaba.
Ne?
Ne oluyor ya? Siz ne yapıyorsunuz burada?
Hiç. Sizi takip ediyoruz ve izliyoruz.
Sebep?
Hani şimdi siz Tekin Hoca'yı takip ediyorsunuz ya. Biz de sizi takip ediyoruz. Ay vallahi çok keyifli sizi izlemek. Günlük dizi gibisiniz.
Allah Allah ya, Allah Allah ya.
Leyla Hoca'nın dersi değil miydi ya kuzen?
Evet.
E normalde dakikti. Bu sefer çok geç kaldı.
Kamil abi, Leyla Hoca nerede?
Biraz rahatsızlanmış, dinleniyor.
Nasıl rahatsızlanmış?
Bilmiyorum yavrum ve kendisine şifalar diliyorum. Evet, dersimize dönelim. Bu dersimiz tarih. Yine kompozisyon yazacağız.
Ama önceki derste de yazmıştık.
Fazla kompozisyon göz çıkarmaz Müge. Evet, bu ders bir milletin sahip olduğu, diğer milletlerin sahip olmadığı bir teknolojinin tarihin seyrine nasıl etkisi olduğunu herhangi bir zamandan bildiğiniz bir örnekle yazın. Buyurun. Buyurun.
Abi bu kılık ne?
Ütünün gücü Sadi.
Niye böyle giyindin giyindi sen? Öğretmen misin ki?
Ben işini ciddiye alan biriyim Sadi. Yıl bin dokuz yüz seksen dokuz. Çilekli köyü muhtarı rahatsızlanıyor. Yerine kimin geçeceği için bir toplantı yapılırken orada bulunan...
Ee, şey, yazmaya başlasak mı artık?
Yani seni kibarca sus deyip durun.
Uzatma Sadi.
Ben mi uzatıp durum?
Evet çocuklar, her şey kontrolüm altında, merak etmeyin. Buyurun yazabilirsiniz. Buyurun.